Loto on numara kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. on beş Şubat Pazartesi çekiliş için yeni taktik geliştirdim. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar ben uzatmadan hemen kupona geçiyorum. Ee, artık her hafta belli sayı grupları belirleyeceğim. dört tane örnek veriyorum. otuzlu, kırklı, elli ya da altmışlı. Bu hafta otuzlu, kırklı ve altmışlı olarak grupları belirledim. Ve belirlediğim gruplarda klonlama sistemiyle kupon oluşturmaya başladım. Her kolonda dört tane rakam değiştiriyorum ama bu dört rakamda belirlediğim dört tane, yani dört tane olan sayı grubundan oluyor. Bu şekilde klonlama üretiyorum. Bu hafta sayı vermeyeceğim. Bazı gerizekalılar e, verdiğin sayılar tutmuyor diyor. Yani oynamayan siktirip gider. Fark etmez. Ben kimseye zorla oynayın demiyorum. Ben sadece size sunuyorum. Bu rakamlardan klonlama üretin diyorum. İşte böyle orospu çocukları çıkıyor yani kötü yorum yapan. Yani herkes yorum yapabilir de işte yok kupon verdin tutmadı da yok sen hiçbir şey bilemiyorsun da. Ben üç defa sekiz bildim. Her neyse ağzımı bozmayacağım. Arkadaşlar sistem bu şekilde. Ee, makine oynamayı tamamen bıraktım. Sadece manuel oynayacağım her hafta. Ve her hafta toplam on kolon oynayacağım. on kolonda da belirlediğim bu dörtlü sayı grubundan sürekli klonlama yapacağım. Bu hafta bu sisteme geçtim. İnşallah bu sistem tutar. Teşekkür ederim. Siz de bu şekilde bir sayı grubu belirleyin dört adet. Bu sayı grubundan yazacağınız sayıları her kolonda üç ya da dört tane ama aynı sayı grubundan olmak şekilde olacak şekilde değiştirin ve klonlama kupon üretin. İyi akşamlar.